Evet arkadaşlar, çok gelen yorumlara istinaden bu videoyu çekme durumunda kaldım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, bazı arkadaşlar kanalların yerlerini değiştiremediklerini söylediler. Android televizyonlarda arkadaşlar kanalların yerlerini nasıl değiştirirsiniz onu söyleyeceğim sizlere. Şimdi ayarlara bir girelim arkadaşlar. Ayarlara geldiğimizde kanal diyoruz. Kanal kısmında arkadaşlar kanallar bölümündeyken OK'ye basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi kanallar listesinde herhangi bir şey çıkmıyor. Şimdi arkadaşlar kanallarımızı açalım. Şu anda rastgele bir kanaldayım şu anda arkadaşlar.
Yapmadığımız sürece.
Kısayım sesini. Şimdi arkadaşlar kanalın şöyle kanal listemizi açalım. Gördüğünüz gibi burada şu altta gördüğünüz arkadaşlar şu kanal, kanal işlemi, favori ekleyin, kanal türü gibi seçenekler çıkıyor ve ayarlarda da gördüğünüz gibi kanalların düzenleme ile alakalı hiçbir işlemini yapamıyoruz. Çünkü yetkimiz yok. Burada yapmanız gereken işlem çok basit. Yani önce T K G S dediğimiz otomatik T K G S ayarını kapatmamız gerekiyor ki manuel olarak kanalların yerlerini değiştirebilelim ya da silelim, taşıyalım vesaire işlemleri yapabilelim. Şimdi bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Kumandamızdan menü tuşumuz var. Şöyle yaklaşayım. Şurada menü tuşumuz var arkadaşlar. Menü tuşumuza basıyoruz arkadaşlar. Şu altta menü seçenekleri çıkıyor. Sağa doğru kayıyoruz ve burada arkadaşlar gelişmiş seçenekler kısmına gelip OK'ye basıyoruz. Çıkan ekranda arkadaşlar şöyle aşağı doğru yavaşça kayıyorum ve en altta T K G S TürkSat kurulum e, güncelleme sistemi olarak geçiyor arkadaşlar T K G S dediğimiz şeyde. OK'ye basıyorum. Şimdi çıkan ekranda arkadaşlar çalışma modu kısmı otomatik. Bunun üzerindeyken OK'ye basıyorum arkadaşlar ve bunu T K G S kapalı yapıyorum. Daha sonra komple çıkıyorum. Şimdi menü e, arkadaşlar e, şimdi kanal logosuna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi aşağıya kırmızı bir işaret geldi. Biraz önce yoktu bu. Yani kanal yönetimi diye şu gördüğünüz işaret geldi. Kumandamızdan kırmızı tuşa bastığımızda arkadaşlar, evet, ne diyor Gör-, görüyorsunuz. Kanal yer değiştirme, kanal atlama, kanal silme, kanal düzenleme gibi birçok seçenek geldi arkadaşlar. Buradan tıklayarak kanal yerini değiştirebiliyorsunuz. Mesela Show T V'nin üzerine tıklıyorum. Nereye atacağım? Ee, bir üste atacağım. Geliyorum buraya. OK'ye bastığımda, e, işte mesela bir dakika, hangisini seçmiştik? Önce ona bakalım, yanlış olmasın. Kanal yer değiştirme, tamam. Şu ikisi de aynı aslında. Neden böyle yapmışlar bilmiyorum. Kanal yer değiştirme. A T V'nin üzerindeyken OK'ye basıyorum. Aşağıya gelip OK'ye bastığımda gördüğünüz gibi A T V aşağı, Star T V yukarı çıktı. Tekrar yukarı yapayım onu. Yerini değiştirmeyeyim.
Gördüğünüz gibi bu şekilde yerini değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ya da gelip buradan kanal sil diyerek hangi kanalı silmek istiyorsanız basarak silebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, evet, bu menüye nasıl geldik onu göstereyim sizlere arkadaşlar. Menüye tıkladık. Menüden arkadaşlar geliyoruz gelişmiş seçeneklere. Buradan en aşağıya indiğimizde T K G S ayarımız var. Buradan çalışma modunu T K G S kapalı yapıyoruz ve kanallarımızın yerlerini değiştirebiliyoruz. Eğer bu, bunu, bu işlemi yapmazsanız kanallarımızın, e, yani yerlerini değiştiremiyorsunuz arkadaşlar. Ayarlar kısmından da biraz önce göstermiştim. Kanallar kısmına geldiğimde tekrar kanallar diyorum. Gördüğünüz gibi buraya da gelmiş. Biraz önce bunlar yoktu burada arkadaşlar. Yani kanal değiştirme, kanal düzenleme, kanal silme. Bunlar da buraya gelmiş arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, kanal yeri değiştirme ve düzenleme bu şekilde. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı, likelamayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.